Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Saç köklerinizi güçlendirecek, aynı zamanda dökülmeyi engelleyen harika biberiye suyu yapıyorum. Hiç vakit kaybetmeden hemen tarife geçmek istiyorum. 7-8 dal taze biberiye kullanıyorum. Tabii ki tazesini kullanmak her zaman daha faydalı fakat bulamıyorsanız kurusunu da kullanabilirsiniz. Biberiyeyi önce güzelce yıkayıp daha sonra da saplarından ayırarak temizledim. Biberiyeleri ufak bir tencereye ekliyorum. Üzerine 8-10 tane kadar karanfil ekliyorum. Son olarak da 1,5 su bardağı arıtılmış su, yani içme suyu ekliyorum. Biberiyenin içindeki faydalı maddelerden yararlanmak için çok fazla kaynatmamamız gerekiyor. Bir taşım kaynatacağız. Yani kaynamaya başladıktan sonra hemen altını kapatıyorum. Burası çok önemli. Çok fazla kaynatmayın. Şimdi kaynamaya başladı ve hemen altını kapattım. Üstünü herhangi bir şeyle kapatarak demlemeye ve soğumaya bıraktım. Şimdi soğuduktan sonra bir fısfıs şişesine döküyorum. Birazcık da taşırmış olabilirim. Etkisini daha da arttırmak için biberiye yağı döküyorum. 6-7 damla kadar yeterli oluyor. Bu suyu her gün kullanabilirsiniz. Saçınıza sürdükten sonra kan dolaşımını arttırmak için saçınıza masaj yaparak uygulamanız gerekiyor. İster saçınıza uyguladıktan yarım saat, bir saat sonra yıkayabilirsiniz. İsterseniz de durulamadan gün içinde kullanabilirsiniz. Hiçbir zararı yok. Saçınızda kepeklenme, kaşıntı problemleriniz varsa bunları da ortadan kaldırıyor. Saç köklerini besleyerek saçın daha sağlıklı ve parlak bir şekilde çıkmasını sağlıyor. Bu arada biberiye suyunu eşim de düzenli olarak kullandığı için onun saçında uygulamalı olarak göstermek istedim. Umarım tarifi beğenmişsinizdir. Deneyip yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.